Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor! McQueen bitiyor!
Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız.
Hatırlamak ya da unutmak. İşte bütün mesele bu bizce. İnsan hatırladığı kadar yaşar, unutabildiği kadar mutlu olurmuş derler. İçinde bulunduğunuz duruma, ortamın şartlarına göre bu elbette değişebilir ama bize göre değişmeyen bir şey var. Hatırlamak, unutmaktan daha zordur. İnsan bazen hatırlamak ister. Bunu tercihen yaptığınızda genelde problem yoktur. Fakat bazen de keşkelerle dolu anılarını, her defasında unutmak istediklerini hatırlar insan. Mesela bunun gibi.
Hatırladın mı lan beni? He? Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Söylediğimiz gibi, eğer hatırlama eylemini tercihen yapıyorsanız problem yok demektir. Sizi iyi hissettirecek birkaç parça anıyı hatırına getirmek insanda tarifsiz duygular yeşertir bazen. O anda takılı kalır, zaman hiç akmasın istersiniz.
Rüştü. Orta. Emre karambol anı. Ceza alanı Semih! Gol! Semih! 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 Bir bir, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, bir bir! İnanılmaz bir maç! Olağanüstü bir maç, bir bir!
Birçok filmde ya da dizide denk gelmişsinizdir. Anıların hafızada depolanma şeklini görsel olarak canlandırabilmek için sıkıştırılmış bilgi topları, bir odada üst üste yığılmış eşyalar ya da bir kütüphanede belli bir düzenle veya sırayla yan yana dizilmiş gibi tasvir edilir genelde. Ancak durum bundan biraz daha karmaşık. Beynimizde hafıza bankamız olarak hizmet veren tek bir yer yok. Bunun yerine bireysel anılar beynin her yerine dağılmış durumda. Birçok farklı bölgedeki birçok beyin hücresi tek bir anıyı oluşturmak için birlikte çalışıyor. Örneğin bugün sabah kahvaltıda ne yediğinize dair bir anı birden fazla tür beyin hücresinin beraber çalışması sayesinde depolanıyor. Kahvaltınızın görüntüsünü hatırlamanız için bir tür, kokusunu hatırlamanız için başka bir tür ve tadını hatırlamanız için başka bir tür beyin hücresi görev yapıyor. Ama dediğimiz gibi anı herhangi bir beyinde bulabileceğimiz fiziksel tek bir şey değil. Anılar nöronların fiziksel etkileşimleri ve kimyasal sinyallerle kodlanır. Hatırlamak bir nesne değil, bir eylemdir. Bir anı ancak birçok bağlantılı nöronun belirli bir şekilde tepkimesiyle gerçekleşir. Beynimizde anılarımızın depolandığı aynı hücreler pek çok benzersiz düzende etkileşime girebildiğinden bir grup nöron birden fazla anıyı kodlayabilir. Bu da beyin hafıza depolama kapasitesini arttırır. Beynin ortasının derinliklerine baktığımızda ise deniz atına benzer bir grup hücre bulunuyor. on sekizinci yüzyıl bilim insanlarının bu bölgeye hipokampüs yani deniz atı adını vermesinin nedeni de bu. Hafızayla ve nasıl çalıştığıyla ilgili bildiklerimizin çoğunu ünlü bir hastaya borçluyuz aslında. bin dokuz yüz elli üç yılında bir hasta epilepsi ameliyatı geçirecekti ve hipokampüsünün büyük bir kısmı alınmıştı ve hayatının geri kalanı boyunca şiddetli ve o zamana kadar hiç görünmemiş bir amnezi yani hafıza kaybı türü sergiledi. Günlük hayatta yaşadığı olaylarla ilgili yeni anılar oluşturamıyordu. Ancak ameliyattan önceki şeyleri hatırlayabiliyordu. Bu da bize hipokampüsün anılar oluşturmak için bir anahtar olduğunu, ancak anıların sadece burada depolanmadığını gösterdi. Yani bir şeyleri hatırlamak için hipokampüsümüze ihtiyacımız olduğu kesin. Ayrıca bu bölge sadece yeni anıların oluşumunda rol almakla kalmıyor. Aynı zamanda uzun süreli hafızaya aktarılmasında da önemli bir görev alıyor. Peki beynimiz anıları tam olarak nerede depoluyor? Deneyimler nasıl anılara dönüşüyor? Bunun da cevabı çok basit değil. Bilim insanları bir labirentteki farenin beyninin içine bakarak fare bir şey deneyimlediğinde hangi beyin hücrelerinin aktif olduğunu gösteren bir tür harita çıkardı. Daha sonra farenin beyin hücrelerinin hangi düzenlerde etkileşime girdiğini, hücreler arasındaki bağlantıları daha güçlü hale getirmek için deneyimi hızlı, tekrar tekrar geri ve ileri doğru oynattığını gördü. Buna konsolidasyon adı veriliyor ve hayvanlar, ki buna insanlar da dahil, yeni anıları uzun süreli depolamaya bu şekilde aktarıyor. Günler veya haftalar sonra bir koku fare beynindeki aynı hücre sinir tepkime modelini tetikleyebiliyor ve labirent anılarını hatırlamasını sağlıyor. Tıpkı insan beyni gibi. Ancak beynin anıları yaratma yöntemi gerçek olanla hayali olanı ayırt etme konusunda kusursuz değil. Bazen yalnızca hayal ettiğimiz bir şeyin zihinsel tekrarı gerçek bir deneyim kadar gerçek hissedebiliyor. Yaşamadığınız bir şeyin tüm görüntülerini, kokularını, seslerini birinin anlatımına veya tamamen kendi yalanınıza göre resmederseniz, sanki gerçekten orada bulunmuşsunuz gibi benzer beyin ağlarını harekete geçirebilirsiniz. Sahneyi zihninizde ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar gerçek bir anıymış gibi gelir size. Bu nedenle mesela çocuğuna yönlendirici sorular soran bir anne istemeden de olsa çocuğun aklına sahte bir anı yerleştirebilir. Tüm bunların haricinde beynin hatırlama ve depolama becerisini daha iyi anlamak için Sinaptik budama ve nöroplastisite denen büyüleyici iki mekanizmadan da bahsetmemiz lazım. Önce sinaptik budamadan bahsedelim. Beyindeki nöronlar sinapslarda buluşur ve bağlanır. Nöronların birbiriyle bağlantı kurduğu ve iletişim kurduğu yerlere sinaps deniyor bu arada. Sinaptik budama beynin fazladan nöronları ve sinapsları ortadan kaldırdığı süreçtir. Bu beynin sinirsel iletimlerinin verimliliğini arttırmaya yardımcı olur. Nöronlar ve sinapslar embriyonun gelişiminin en erken aşamasında oluşmaya başlar bu arada. Bu noktadan insan yaklaşık iki yaşına gelene kadar son derece hızlı bir şekilde yeni nöronlar ve sinapslar oluşur. Bazen saniyede kırk bin yeni sinaps oluşabilmektedir. Bu gelişim aşamasının sonunda kişi yaklaşık iki yaşına geldiğinde işlevsel olarak ihtiyaç duyacağından çok daha fazla nöron ve sinapsa sahip olur. Bebekler öğrenip büyüdükçe deneyimleri en alakalı sinapsları güçlendirir. Beyindeki diğer sinapslar kullanılmadığından zayıflar ve solar. Sinaptik budama beynin ekstra sinapsları ortadan kaldırdığı doğal bir süreçtir. Bu sağlıklı ve uyumlu bir beyin oluşmasına yardımcı olur. Unutma nasıl oluyor? Şimdi çeşit çeşit unutma var. Bazı unutmalar kendiliğinden gerçekleşiyor. Ancak beynimizin bilerek unuttuğu anılar da var. Ve en az üç farklı unutma şeklinden bahsedebiliriz. Birincisi, bir anı zamanla silindiğinde meydana gelen olay. Buna pasif unutma deniyor. Bunun nedeni beyin hücreleri arasındaki bağlantıların zamanla giderek zayıflaması olabilir. Ya da belki anı hala oradadır. Ancak tetikleyicileri, bunlar görüntüler olabilir, sesler ya da kokular. Bunları kaybediyoruzdur. Başka bir fikir, anıların teorik olarak sonsuza kadar sürebileceğini. Ancak aynı nöronlar diğer anılarda kullanıldığında bu kesişmenin orijinal anıyı bozduğunu söylüyor. Ancak ne olursa olsun bu yavaş yavaş kaybolan unutma türü eninde sonunda hepimizin başına gelir. İkinci tip hedefli unutma. Gece uyurken meydana gelir bu. Bu beynimizin gün içinde öğrendiğimiz rastgele, işe yaramaz bilgi kırıntılarını temizlediği ve güncelliğini yitirmiş anıları sildiği unutma şekli. Örneğin dün dünyanın düz bir disk olduğuna inanıyordunuz ve bugün bir şekilde bir rokete binip dünyanın yuvarlak olduğunu öğrendiniz. Beyninizin bu çelişkili fikirlerden birini mutlaka temizlemesi gerekir. Peki beyin bunu nasıl mı yapıyor? İki şekilde. Birincisi, beynimiz uykunun belirli aşamalarında hücreler arasındaki bağlantıları kesip, budayıp gereksiz hafıza devrelerini siliyor. İkincisi, zihnimize giren bir bilgi öncelikle kısa süreli hafızamızda depolanıyor. Bu bilgi bizim için ne kadar önemli olduğuna göre belki birkaç dakika, belki de birkaç gün kısa süreli hafızada bekledikten sonra onu ne kadar tekrar ettiğimize bağlı olarak ya uzun süreli hafızaya ya da zihnimizin çöplüğü olan bilinç dışımıza süpürülüyor. Burada önemli olan detaylardan birisi şu: anılar veya bilgi zihnimizde tıpkı bir kazak ya da kıyafetin iplik örgüleri gibi birbiriyle temas halinde, birbirini çağrıştıracak şekilde saklanıyor. Örneğin İngilizce kelimeler ezberlemeye çalışırken onları Türkçe okunuşlarıyla esprili şekilde hatırlamaya çalışmak bunu ispatlar nitelikte. O yüzden sizin için önemli olan şeyleri hatırlamak istiyorsanız onu çağrıştıracak, Zihninizin o anıyı veya bilgiyi tetiklemesini sağlayacak onunla ilişkili başka şeyleri düşünmek etkili olacaktır. Üçüncü tür unutmaya motive edilmiş ya da kasıtlı unutma deniyor. Yani kişinin hoş olmayan anıları kasıtlı olarak bastırdığı zaman gerçekleşen olay. Hepimizin şu ya da bu sebepten unutmayı istediği bir şey vardır, değil mi? Hayattaki amacını unutmak, geçmişin olumsuz anılarında kaybolmak, içinde bulunduğumuz anın güzelliklerini ıskalamak yerine duygularımızı düzenlemenin ve şu anda yapılması gerekenlere odaklanmanın bir yolu bu. Akıl sağlığımızı korumak, geleceğe dair iyimser kalmak veya bizi affedilebilir ölçüde inciten insanlarla ilişkilerimizi sürdürebilmek için kasıtlı unutmaya ihtiyacımız olduğu açık. Kasıtlı unutmanın tam olarak nasıl gerçekleştiğini bilmesek de görünen o ki bir anıyı kasıtlı olarak düşünmemek ya da hatırlamamak istediğimizde o anıyı hatırlamak için gerekli olan bağlantılar zaman içinde zayıflıyor. Öyle ki o anı hala beynimizde bir yerlerde olmasına rağmen sonunda onu bulamıyoruz. Ve üzerinden yeterince zaman geçtiğinde istesek de biri bize doğrusunu anlatmadığı sürece hatırlamıyoruz.
İşte hatırlamak ve unutmak bunlardan ibaret. İnsan bazen bu iki kavramın üzerine fazla gidebiliyor ya da bazen fazla anlam yüklüyor bu iki olguya. Bazen bir şeyleri hatırından hiç çıkarmamak için çabalıyor, bazen de unutmayı sığınacak bir liman olarak görüyor. Fakat her ne olursa olsun, her ne yaşarsak yaşayalım bilmeliyiz ki dünya üzerinde sonsuz bir şey yoktur. Her şey zıttıyla var olmuştur. Umutsuzluğu umut, öfkeyi sevinç, mutluluğu keder takip eder. İyi veya kötü, her ne yaşıyorsan yaşa, sabret ve asla unutma. Bu da geçer.